Birazdan trenimiz gelecek. Şöyle bir manzaramız var. Dumanlı dağlar. Çok güzel bir hava var. Trenden indik. Şimdi buradan bir tuk-tuk'a binip şehir merkezine gireceğiz. Tren istasyonu şehirden 8 kilometre uzakta. Mis gibi bir koku geliyor. Gökyüzündeki mavi bile bir farklı ya. Yoksa bana mı öyle geliyor? Yorumlara yazın. Çok güzel. Çizgi film gibi şehir. Sanki kalemle çizilmiş. Tam sokağın önünden geçiyorum. Ayaklarım beni geri götürüyor ve sokağın içine giriyorum. Artık şundan eminim. Bu şehrin gökyüzünün mavisi bile değişik, beyazı bile değişik. Luang Prabang National Museum. Bakalım. Burası eski devri kralın sarayıymış. Sonradan müzeye çevirmişler. Biz en iyisi içeriye bakalım. Ayakkabıları yine çıkarıyoruz. İçeriye şortla girmek yasakmış. Giremedim. Kamera açmak yasak.
Ben hayatımda böyle temiz bir gökyüzü görmedim. Bulutun beyazlığı, gökyüzünün maviliği. Çok güzel. Hava o kadar temiz ki ne egzoz dumanı var ne de bir fabrika atığı. Bundan dolayı bulutlar kristal gibi görünüyor. Gece pazarına geldik. Etrafa bakıyorum da hep hediyelik eşyalar, kumaşlar, şöyle resimler. Burada nasılsın demek sabaytı. Burada sabaytı dediğiniz zaman nasılsın demek anlamına geliyor. Muzun kilosu 20 bin. Sabaydi. Dünya çapında muzun kilosu 1 dolara endekslenmiş. Ama bazı ülkeler bu kuralı bozuyor. Evet, gece pazarımız bitti. Açıkçası hiçbir şey anlamadım. Şimdi burada yemekler var herhalde. Bunlara da bir bakalım. Nereden baksanız hemen hemen bir hayvana ait bütün organlar var burada. Burada da tavuk var. Medium 35, large 60 bin. 3 dolara denk geliyor. Bir tane bunlardan alacağım. Fiyatlar burada. Yumurta, ekmek üzerine muz sosu ya da çikolata döküyorlar. Böyle. Yaklaşık 2,5 dolara denk geliyor. Bildiğimiz pilav ve tavuk. Abi ortam çok iyi ya.
Ben bunu yiyeyim, sonra devam ederiz. Laos'a gelmeden önce pişman olacağımı sanıyordum. Çünkü Asya'nın nereden bakarsanız en fakir ülkesiydi. Başkentten sonra Vang Vieng'e gittim. Şu anda da Luang Prabang'dayım. Bu iki şehir beni gerçekten mest etti. Şu an diyorum bir ay değil de keşke daha fazla vizem olsaydı da Laos'ta kalabilseydim. Ortam mükemmel. Bence buraya gelin. Bu atmosferi bir yaşayın. Saat sabahın 6'sı. Tam otelimizin önünde gündüz pazarı varmış. Şimdi aşağı inip bakalım. Sabahın 6'sında bu kadar kalabalık olacağını düşünmezdim. Çünkü burası gün içinde bile bu kadar kalabalık değil. Her zamanki gibi iğrenç bir koku geliyor. Domuz kokusu. Asya'da bütün ülkelerde bu kokuyu aldım. Hep aynı koku. Sabahleyin bunları pişiriyorlar. Akşama kadar böyle kalıyor. Hep sinekler, böcekler üzerinde uçuyor. Şurada büyük bir tapınak var. Neredeyse pazar tapınağın içine kadar taşmış. Bir görüntümüzü alıp pazara devam edelim. Banana how much? Muzun kilosu 10 binmiş. Mango? Yani arkadaşlar muzun kilosu yarım dolar, mango da 0,75 dolar. Çok iyi bence. Şöyle bir tezgaha geldim. Bu tarakların hepsi boynuzlardan yapılmış. Sanki taraklar kullanılmış gibi. Şöyle boynuzlardan tarak. How much? 18. 2,5 dolara denk geliyor. Zaten bütün hayatımız plastik olmuş. Yatağımız plastik, kafamızı koyduğumuz yastık plastik. Tarak. Boynuz olsa kaç yazar?
Arkadaşlar burada kurbağa var. Burada kaplumbağa var. Burada da başka bir kurbağa çeşidi var. Burada da yılanlar var. Burada midyeler var. Ya şurada kurbağalar var. Bu neymiş ya? Ya burada bal var. Bal var. Abi böyle ilginç bir pazar işte. Yeni otelime geldim. Bu otelin günlük fiyatı 5 dolar. Bilardo masası var. Kafesi var. 24 saat çayınız, kahveniz, meyveniz, suyunuz var. Bir de şöyle güzel bir manzaramız var. Kahvaltı dahil bu otelin fiyatı 5 dolar. Arkadaşlar şehirdeki en ünlü tapınağa geldim. Pusi Tapınağı'na. Burası ücretli. Eğer benim gibi girerseniz ücretsiz. Tabi burası bayağı bir kondisyon gerektiren bir yer. Resmen dağa tırmanıyor gibi tırmanıyorsunuz. Manzaramız şöyle. Çok güzel görünüyor.
You can see my picture. เขา GoPro ด้วย
Son olarak tapınağın içine bakalım ve gidelim. Gün batımına doğru burası ana baba gününe döndü.
해 떨어질 건데 그때까지는 안 있을 거야.
Kesinlikle buraya gelin. Çok farklı bir deneyim. Burada mutlaka gün batımını izleyin. Laos'ta kadınlar genellikle böyle etekler giyiyorlar.
Yolda giderken böyle bir tezgaha denk geldim. Bunun çok güzel olduğunu söylediler. Name?
Mung bean.
Mambin. İsmi Mambin'miş. Adam şekersiz dedi ama içinde şeker var. Şimdi Uksu Lao ziyaretçi merkezine geldik. Burası Laos'a atılan bütün bombaların toplandığı bir müze gibi diyebiliriz. Buraya neden bu kadar bomba atıldı? Buna gelelim. Amerika Vietnam Savaşı'nda Laos Vietnam'a yakın olduğu için ve Vietnam'a yardım ettiği için Amerika'da onların üzerine bombalarını yağdırıyor. Amerika buraya 3 milyon tondan fazla bomba atmış. Bu da 250 milyon kadar misket bombasına denk geliyor. Ve bunların 80 milyonu hala patlamamış. Rakamlar gerçekten inanılmaz. Şimdi içeriye bakalım. Şu patlamış bombanın üzerindeki desenlere bakın. Bunu kim düşürmüşse çok ince düşünmüş. Posti Market'e geldim. Gelmemle birlikte yağmur da geldi. How much? 1 kilo. 30. Ejderha meyvesi 1,5 dolar. How much? No, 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 kesme, kesme. Arkadaşlar yoldan geçerken muzun kilosunu sordum. Tahmin edin muzun kilosu ne kadar? Çeyrek dolar. Yani bizim ne kadarımıza geliyor? 10 liramıza denk geliyor. Tadı nasıl söylediğim zaman istediğini al götür. Ücretsiz yiyebilirsin söyledi. Thank you bro. Bilet gişesine geldim. Yarın için Vientiane'e bir tane bilet aldım. Biletimiz 11 dolar. Yarın saat 5'te Vientiane'e doğru gidiyorum.